Elif'in mutfağından merhabalar. Peynirli soslu fırın patlıcan tarifini paylaşmak istiyorum. bir kilo patlıcanı yıkayalım. Sap kısımlarını keserek kabuklarını soymadan yaklaşık bir santim kalınlığında olacak şekilde halka halka doğrayalım. Daha sonra bir kabın içerisine alıp üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiştirelim. Ve tuz her tarafına gelecek şekilde karıştıralım. Yaklaşık bir saat kadar bu şekilde acısını bırakması için bekletelim. Yemeğimizin sosu için iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ tencereye alalım. Üzerine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyip hafifçe yumuşayana kadar kavuralım. Üzerine iki üç diş doğranmış sarımsak ekleyip birkaç saniye kadar karıştıralım. Ben dört yüz elli gram kadar küp küp doğranmış konserve domates kullandım. Sizler isterseniz kabukları soyulmuş taze domates de kullanabilirsiniz. Üzerine yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar kuru fesleğen, çay kaşığı kadar tuz ekledim. Taze fesleğeniniz varsa onu da kullanabilirsiniz, daha güzel olur. Fesleğeniniz yoksa birkaç dal maydanoz da kullanabilirsiniz. Biraz kavuralım. Daha sonra üzerine çeyrek çay bardağı kadar su ekleyip karıştıralım. Ve kısık ateşte yaklaşık on on beş dakika kadar ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. on beş dakikanın sonunda pişen sosumuzu ocaktan alalım. Blender'dan geçirerek püre haline getirelim ve diğer malzemeleri hazırlayana kadar bir kenarda bekletelim. Videoda gördüğünüz gibi tuzlayıp bir saat beklettiğimiz patlıcanlar kendi acı suyunu bırakmış. Süzgecin içerisine alalım. Videoda gördüğünüz gibi kağıt havluyla patlıcanları kurutalım. Daha sonra düz bir tabağın içerisine bir iki yemek kaşığı kadar unu alalım. Kuruladığımız patlıcan dilimlerini her iki tarafını da çevirerek una bulanmasını sağlayalım ve fazla ununu sirkeleyerek bir tabağın içerisine alalım. Genişçe bir tavanın içerisinde bir bir buçuk su bardağı kadar sıvı yağı kızdıralım. Kızgın yağın üzerine patlıcanları atıp her iki tarafını da çevirerek kızartalım.
Kızaran patlıcanları kağıt havlu serili tabağın üzerine alalım. Ve patlıcanlarımızın tamamını kızarttıktan sonra ben küçük boy dikdörtgen borcam kullandım. Borcamı yağlayalım ve üzerine hazırladığımız sostan birkaç kaşık kadar ekleyip yayalım. Üzerine kızarmış patlıcanları dizelim. dört yüz gram dil peynirini ince dilimler halinde ayıralım. Ve patlıcanların üzerine dil peynirleriyle kaplayalım. Peynirlerin üzerine hafifçe karabiber serpiştirelim ve birkaç kaşık kadar sostan ekleyip yayalım. Üzerine tekrardan kızarmış patlıcanları dizelim. Ve tekrardan üzerine dil peyniri dilimleriyle kaplayalım. Kızarmış patlıcanlarımız bitene kadar aynı işlemleri tekrarlayalım. Ben iki kat yaptım ve son kalan patlıcanları da peynirlerin üzerine yerleştirdikten sonra kalan sosun tamamını üzerine dökelim ve yayalım. Daha sonra üzerine bir kase kadar rendelenmiş kaşar peynirini serpiştirelim. Daha sonra yüz yetmiş beş yüz seksen derecelik ısınmış fırında kaşar peynirleri eriyip hafifçe kızarana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Fırından alalım. Üzerine hafifçe kırmızı toz biber serpiştirdim ve maydanoz yapraklarıyla süsledim. Dilimler halinde keserek sıcak olarak servis edelim. Kahvaltı veya davet sofralarınız için hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.